Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne başladık. İlk işim inekleri sağmak. Bugün aşıcılar gelecek inekler için. Sonra tavuklardan da bir şeyler alacaklarmış ama tavukta kan ne kadar oluyor onu da görmüş olacağız. Kan mı alacaklar artık. İneklere de aşı yapacaklar. Ondan sonra günümüz devam edecek. Başladık. İlk işim inekleri sağmak. Maşallah bozduya bırakıverdi. Arkadaşlar buralar süpürüyordum da bir şey unuttuğum aklıma geldi. Biz
Kaçerse buldum.
şuralar sulamayı unutmuşuz ya. Arkalara güneş gelmedi. Değil mi? Hoş geldiniz tekrardan.
Tavukta ücret yok ya.
Yok mu?
Yok.
Buzavlar şurada ya.
Buzavlar burada ya, saman verdik ya. Bağlamadan çıt çıt yapabilirim.
Kamil küpeleri de oku da acı düşelim fazlasını.
Tutarız ya bizim buzavların var da bir bakalım.
093.
Dur ben.
Yumurta ben ama.
Dur dur dur. Dur kalkmadan.
Çift 091. Çift 096.
Sakin sakin duruyorlar ama.
Hangilerini yaptıydık?
Şu üçünü yaptık.
Şunu mu yap?
Üçünü yaptık, üçünü.
Aynen. Onlar şu anda geçsin anne. Heh. Dur kızım, dur kızım, dur.
Dur oraya gelirim ben, gelirim oraya.
Çikolata dur, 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 dur.
Bu üçü değil mi?
He, o üçüne yapıldı, şu üçü kaldı.
Ben bir geçelim. Çekmeyin bakalım.
Şu ışığa bas anne.
Tamam.
Işığa bas ver.
Çift 094.
Çift 092.
Of. Dur oğlum batmayı kıran oğlum sen büyüksün, büyüksün.
Çift 095.
Çıksınlar bunlar. Açın kapıyı.
Hepsi yapıldı herhalde.
Çıksın bir şey olmaz değil mi?
Çıksın çıksın bunlar.
Bahçeye gitsin.
Ya şeyde biraz şu bahçede oyalansın. Anafilaksiyonla gözlemleyelim.
Kaç dakika?
10-15 dakika. Genelde bir dakika içinde.
Anne tam dışarı çıkmasın. Şu avluya kat ver. Hah.
Avluda dursun da.
Hah. Hadi kız. Yavaşın lan üçünüz birden ne? Hah. Şşt. Hadi lan. Şu büyükleri yapalım.
Tamam. Artık yeşilleri giymiyorum Hasan.
Ne diyeyim?
Ulan yeşilleri giyince hayvanlar bir acayip hırçınlaşıyor, korkuyorlar. Ben vatandaş gibi
Aa, demek onlar iyice alışmışlar. Yeşilin ne olduğuna ne?
giyiniyorum. Vallahi vatandaş gibi giyiniyorum artık. Var mı burada yakın ağır gibi?
<laughs> Anne ağır gebe yok değil mi ya? Hepsi çoğu yaylada oldu zaten.
Aynen.
Yani yakın yok ya.
Anca şu koca buzağın arası yakın ne bileyim.
O da belli değil.
Keyifleri iyi bunların. Tekme atan var mı teyze?
Yok pek şey etmiyor. O şeyler diyor. Bunlar ama.
Tekme atan yok.
Sular.
82-16'dır sana.
Tamam.
Şunun küpe düşmüş idir sana.
O inek kaç yaşındadır teyze?
En büyüğü o ahırın.
Tamam.
Kes.
20-81. At.
O dönmez gayrı. Oraya o kilitlendi mi?
Kızım.
O bari dönse.
O da dönmez. Yavaşça. Ona o bir çitme atmaz zaten. Onun işi bitti.
Ya belli olmasın ya. Tedbirimizi alalım.
Gel kızım.
Ha, hadi geç. Geç. Geç kızım. Şunu bir attır.
Ben biraz gireyim de atlayayım.
Dur ben çek ben.
Biraz. Bunun küpe bu da mı düşmüş?
Bir tane var ama ötede.
Ha, okudun mu?
Okudum hacı onu.
Zaten inekler belli ya.
50-39
Şu kız okuversem miydi?
Yok gerek yok.
50-41
Ben şimdi çıkmarlarını da vereyim. O yumurtlayacak herhalde o.
50-37
Geçmiş olsun. Haydi bakayım.
Senin hayvanlar uysalmış be.
Maşallah mı?
Maşallah.
Sana alıştırayım ben bu.
Aferin kuzum.
Ne dolan lan buralarda? He?
Kaşıdım mı?
O zaman bir düve bir de dana yok. Erkek. İki tane fazlalık varmış.
Süreyim. O zaman tavuğ işi en son.
Kardeşim iş bittikten sonra yapalım.
Tamam, rahat rahat yaparız o zaman. Zaten bizim tavuklar kümes olmadığına ağaçta yatıyor. Yavaşça yemleyip toplayacağız artık.
Arabayı çekeyim mi? Sallarken.
Vallahi sürtmezlerse bir şey olmaz. Salıyorum bunları gitsin artık. 15 dakika oldu herhalde. Tamam. Hadi. Hıh. Hıh. Şşt. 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 Hadi bir iki gün daha gidip gelin. Sonra sizi tam kapacağım. Tam oyuncular bunlar ya. Şşt. Ha oradan git. Hıh. Nereye gidiyorsun Remzi dayı?
Hadi gidelim mi?
Nereye? Yok ya, işimiz dolu. Selamünaleyküm.
Selam.
Ne yapan işi?
Teker şişirivereyim.
Ne oldu gene?
Tekerin havası enmiş de sağ olsun Niyazi dayının makinesi var sonu.
Emmiş mi patlak mı? Patlak olmasın. Yolda gene inerse?
Var ya işte yaylaya kadar inmez ya. Yaylada kendi yerde takacağız işte götüreceğiz bunu.
Geçen patlayan teker mi bu?
Yo o ötedeydi.
He.
Sen ne yapan?
Ne yapayım işte, şunları katacağım.
Taraftar geldi mi?
Geldi.
Ya oldu yani.
Oldu.
Allah kulağım takay.
<laughs> İyice alıştılar. Şşş, kız. Kız kız kız. Baştan çıkacak bu. Hıh, hadi oğlum. Hadi. Şşş. Hıh. Hadi.
Kulağı kal ve kranyal bak.
Swap alacağız.
Arkadan swap bir de ağzından boğazından swap alacağız.
Hı. Tut abi sen. Ben tavuğu tutuyorum.
Biriniz kan alın, biriniz swapları alın, ben de şey yapayım.
Ne oldu lan?
Sonra nereye gidecek bu?
Önce swapları alalım, sonra kan alalım.
Önce
Hasta mı hasta mı onu mu kontrol edeceğiz?
bunu laboratuvara göndereceğiz.
Hastalık var mı diye mi bakacaklar?
Tarama yapılacak.
Evet yazalım.
1 AD.
Bir.
Ne bu?
Bu
Kloakal mı?
O trahea.
trachea.
Veya mı? T1 yazalım ona bir.
Başka ulaşması lazım dışında. Karıştı çok gitmiyor.
Erkekleri fazla iş.
Tamam.
Heh, bu da tamam oldu.
Bu da kloaka.
O da kloakal mı?
Şimdi kan mı kaldı? Kan var mı tavuklarda ya?
Bu var kanat altında.
Sadece oradan mı var?
Kanat altında damar var. Oradan alınıyor kanatlarda.
Ya kutuyu da getirdi. Bakalım içine.
Şuradaki arkadaş.
He, şu duvar damardan.
Çok ince oluyor zaten. Öyle bir bakalım. Ucuna bakalım.
Hasan yere yatır. Yerden
Şununla mı alsak ya?
Ben tutarım bunu.
Şunu dışarı koyalım. Onu yere atalım.
Hı.
Tamam, eldiven giysene sen.
Daha orada
Önce biraz pedikür.
tüylerini yorma adamın.
Mübarek.
Derileri de çok hassas oluyor bundan.
Evet, çok ince.
Getir abi yakından çek ben. Ne al kan var mıymış? Hı. Hı. Benim bile içim bir hoş oldu. Kan alırken böyle oluyor ya adamda. Yeter herhalde ya. Bayağı kanadı.
Ali Bey.
Kapat şeyini abi. Şeyini kapat ver bana. Ucunu kapat ver.
Tamam, onu bırakabiliriz.
Tamam.
Ölmez değil mi?
Ölmez. Hiçbir şey olmaz.
Ölürse ödettir yine.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Gel oğlum hadi.
Malzeme bir.
Yavaşça bir yol hadi. Tamam. Dur ben içeriden bir tut geleyim.
Ha, yavaş yavaş.
Gördün mü siz?
İnce uçta da olabilir.
Ali bak iyi alın lan. İyi alın.
Vallahi iyi denk geldi yani.
Ne zaman bu böyle bilmez.
Ama şunu altından alalım.
Bir erkek daha tuttum. Çoğu erkek gerçi ama.
Zaten böyle durması gerekiyor.
Ne?
Değil mi? Gel oğlum bakalım. Gel bakalım.
Dur ulan. Dur oğlum, ben de sakalından tut beni. Tuttum sakalından. Dur.
Yukarıya da değil, şeye. Tamam. Ha.
Korona testi yapar gibi. Nasıl? Neyse. Ömer ya.
Çekiyor bir tavuk var şimdi.
Krayan 2.
Bu ya.
Tamam oğlum. Tamam. Geçti geçti. En tehlikelisi geliyor oğlum, bakma.
A mı yazıyorsun bunda?
T2 yazıyor.
Arkaya bakma.
K1, K2 yazıyor. Bunları.
Arkaya bakma sen.
2A, 2B yazacaksın. A, K, yok. Neyse forma şöyle
Formu dolduruyorsun ya.
Tamam.
Dur bakalım.
Ömerciğim şey yok.
Hı. Arkadaşım şey burada.
Kışa hazırlanıyorlar. Tüyleri.
Evet, işte dur. Birkaç tüy yolacağız artık. Onu da çeksen. Aman dur lan dur. Çok güzel. Çıktık mı?
Evet, devam. Çıktım herhalde biraz. Geliyor. Heh, geliyor.
Evet.
Heh.
Fazlasına gerek var mı? Bayağı oldu. 2 milim oldu.
Korkma bir şey olmaz şey ya tavuklara
Tamam.
Ne?
ya. Korkma bir şey olmaz ya.
Yok ya <laughs> işte değil. Olacağından değil de. Tamam oğlum. Resmini de çekelim. Tut, tamam. Heh. Sıra sende kız. Tüylerin çıkamayınca el uçtu, sen baktın duvardan. <laughs> Garip yapsın, ne yapsın? Kaçamadı. Yeter herhalde, bayağı oldu. 2 gram oldu.
Biraz daha lazım.
2,5 oldu.
Bu tabi şu cıplak aşarayı. Çıplak kızı bir
Geç bakalım.
çıplak kızı bir tutmayın. Et tutar gibi sadece. <laughs>
Sende yok değil mi hacı abi şey?
Ama o kanat çırptı mı sıkıntı.
Evet. Valla çok net bir şekilde. <laughs>
Ne yaptığınızı görebilirsiniz. Ben şu bir taneyi de tutayım da bitti değil mi? Son bu 19.
He, bu 19.
Bir tane kaldı, içeride var. Bu da son tarihli.
Dur lan dur. Oğlum. Keratalık yapma, dur bakalım.
Koronanın tam. Dur oğlum, boynun kırılacak ya. Dur oğlum, basma. Evet, bu işi de halletmiş bulunmaktayız sağ salim.
Bulabileceğim ki abi.
Niye?
Ne?
<laughs> Ömer ayıp oluyorum bu ya.
Kanatlılara bakmayın.
Kanatlı köpek.
Kanatlının tedavisi daha zor değil mi?
Pek yok zaten tedavi.
Sana diyor. Bana diyor niye getirdin? Sen
Kanını aldığınız tavukların şimdi yumurtasını yiyorsunuz değil mi?
<laughs>
<laughs> Onlar yaptı bu yumurtayı. Ama sapsarı maşallah ya.
İnşallah vallahi Aynen.
Yaylım mal olduğu belli değil mi? Taklava derler yani. Yok gezen tavuk, yok şey. Bunlar takla bile atıyor.
Tereyağlı.
Hakiki
Takla atan.
Bunlar aynen.
gezen tavuk. Organik yumurta.
Arkadaşlar şimdi bir çay içeceğiz. Kuru yavan, acı soğan. İşiniz bitti köyde.
Bitti.
Bitti.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Test sonucunu biz de mi öğreneceğiz?
Evet.
Öğreneceğiz mi?
Ben sana söyleyeceğim.
Tamam, inşallah bir şey çıkmaz ya. Sanmıyorum ama çıkmaz. Afiyet olsun. Arkadaşlar <coughs> inekleri yaptık. Tavuklar falan hepsi gördünüz. Bungalovun oraya geldim. Şimdi kuzuları götüreceğim. Bayağı vakit oldu. Şu domates de maşallah güzel, daha domatesler var. Şunlar da. Şunlar falan hep taze olup gelir. Ama artık bahçenin işi bitiyor. Artık güz geliyor. Bunlar da üstüne falan örtülüyor. Üşümesin diye soğuk günlerde. Yani bahçenin armut yaprakları renklenmiş. İşte bunlara budak yapılacak artık, kışın mı yapılır, baharın mı yapılır. Genel itibariyle bu sene bayağı bir verimli geçti. Bir tane kelek var hala duruyor. Zalım kelek. Güzel kabak oldu. Kabaklar hala çiçek açıyor ya. Şu domatesler de erdi, topladık. Hep yemeğe gitti. Şurada şunlar var bakın. Salatalık lahanalar. Bunlar mı yiyecek domates?
Bir taraf çürümüş ama. Şu var inşallah çürük değildi. Anam diken battı. İşte böyle. Şunlar hep salatalık. Bak şu dürülmemiş. Şunlar da beyazlar pek iyi olmamış. Yine yeter şunlar falan sarmalık olur şu. Onun sarması da güzel oluyor ya. Lahana sarması var ya. Süper oluyor. Buralarda bir bancarlar kaldı. Ondan sonra komple bir daha sürülecek. Aktaracağım ki çakılları toplayacağım bu sene. Şu büyük taşları. Sonra pat patla halledeceğiz. Hadi. Götüreyim şu şeyleri. Koyunlar da onlar da katayım da iş bitsin ya, yoruldum. Domatese baksanıza. Güzelmiş. Hadi bana çocuklar. Marş marş. Marş ileri. Dönmez geri. Türk'ün askeri. Arş ileri. Marş ileri. Hay yavru vay. Bayağı doymuşsunuz ya. Artık sizin burada bayağı bir şey kalmamış. Artık bunları ağır besiye çekme vakti geliyor. Birkaç gün sonra hiç salmayacağım arkadaşlar. Ağır besi olacak. Vay yavrular vay. Vay yavrular vay. Huh. Ama anne bakın kız sen tuz mu isten? Al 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 al. Al fıstık, ona bayağı alıştılar adama. İlk ne biçimi de. Huh. Aşı mı oldun sen kızım? Aşı mı oldun ya? Maşallah tosuna tosuna. Maşallah maşallah. Yürü lan koca göbek, doymuşsun işte. Lan karnına. Hadi tıkı da evdeyim. Yaramaz koyun mu? He. Su içiyorlar yaramaz koyunlar. Gayrı bütün çeşmeden sulanırlar. Aman düşme.
Allah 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 Allah. Şunlara iyice evi öğrenmişler ama koşarlar yeme. Gene var. Yavaşın kız, birbirinizi kıracaksınız ya. Şuna filan uçarak gidiyor. Adam uçarak gidiyor, uçarak. Şuna ya. Şuna. Lan oğlum başka yere git. Ne bineceksin de uğraş. Hadi siz de yerinize. Gel şu. Hadi. Arkadaşlar kuzuları da hallettim. Her işi hallettim. Şimdi Polat'ın yağı değişecek. Onun için götüreceğim. Neyse. Artık dağlara gitme vakti de geliyor. Sonradan da çay seferleri başlayacak. O yüzden yağını değiştireceğim. Arkada da bir tane kırık var. Kırık patlak var. Onu da bırakacağım. Gördüğünüz gibi sonbahar kavaklara vurmuş iyice. Sorguna geldim. Üçüncü viteste uçuyor vallahi yavrum maşallah.